Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım her şey sizler için, her şey yolundadır. Evet, bu hafta gökyüzü bizlere güçlü enerjiler sunuyor ve şimdi 17-23 Şubat haftasını konuşacağız sizinle. Gökyüzündeki hareketler hayatımızda önemli dönüşümleri evet tetikleyebilir. Merkür zaten balık burcuna geçiş yapıyor. Zihinsel dünyamız daha bir derinleşiyor, sezgilerimiz güçleniyor ve düşüncelerimiz daha soyut bir hale geliyor. İletişimde kelimelerden çok böyle duygular, sezgiler ön planda olacak. Mantıktan çok hislerimizle hareket edeceğimiz, böyle rasyonellikten uzaklaşıp ruhsal farkındalık kazanabileceğimiz bir dönem başlıyor bizler için. Bu hafta yaşanabilecek olaylar kişisel haritalara göre farklı etkiler elbette ki gösterecek. Eğer astrolojiyi yakından takip etmek, haftalık ve aylık burç yorumlarından böyle anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınız benim için gerçekten çok önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler için burada olmaya devam edeceğim. Şimdi eğer çayınızı kahvenizi aldıysanız şimdi hemen gelin. Hazırsanız 17-23 Şubat haftasını birlikte şöyle bir keşfedelim. Hafta son birkaç yıldır üzerinde büyük bir kararlılıkla aslında çalıştığınız, sabırla geliştirdiğiniz bir hedefin veya projenin beklenmedik bir şekilde böyle hızlanarak sizi heyecanlandıran bir noktaya ulaşabileceğini gösteriyor. Özellikle de kariyeriniz, sosyal statünüz veya uzun vadeli büyük bir amacınızla ilgili önemli bir gelişme yaşayabilirsiniz. İşte bu süreç uzun süredir devam eden çabalarınızın karşılığını alacağınız bir dönüm noktası olabilir. Sizler için Salı günü Güneş haritanızın en tepe noktasına, yani kariyer ve toplum önündeki statünüzle ilgili olan 10. evinize giriş yapıyor. Bu sizin için çok büyük bir görünürlük kazanma, başarılarınızın daha fazla kişi tarafından fark edilmesi ve profesyonel hayatınızda parlamak için de mükemmel bir zaman dilimi anlamına geliyor. Bu geçiş özgüveninizi arttırırken iş ve kariyer alanında güçlü kişilerden böyle destek görme olasılığınız da elbette ki yükseliyor. Özellikle yöneticiler, otorite figürleri veya etkili kişiler tarafından fark edilmeniz ve takdir edilmeniz bu hafta itibariyle çok olası. Eğer uzun süredir bir proje veya girişim üzerinde çalışıyorsanız bu hafta işlerin böyle beklenmedik şekilde hızlanarak somut bir başarıya dönüşmesine şahit olabilirsiniz. Ayrıca iletişim gezegeni Merkür de bu alanda hareket ediyor ve sizin için profesyonel anlamda büyük fırsatlar gerçekten yaratabilir. Görüşmeler, iş teklifleri, projeler, konuşmalar ve hatta toplantılar açısından son derece hareketli bir hafta sizleri bekliyor.
Merkür'ün bu konumu fikirlerinizi böyle daha etkili şekilde ifade etmenize, ikna kabiliyetinizin artmasına ve profesyonel alanda kendinizi güçlü bir şekilde göstermeye gerçekten yardımcı olacak. Eğer iş değişikliği düşünüyorsanız veya terfi bekliyorsanız bu hafta önemli gelişmeler yaşayabilirsiniz ve bu hafta en önemli gezegen açıları arasında Venüs ve Jüpiter'in olumlu bağlantısı bulunuyor. Venüs sosyal çevreniz, arkadaşlarınız ve profesyonel ağlarınızı temsil eden alanda ilerlerken şans ve büyüme gezegeni Jüpiter'le güçlü bir etkileşim kuruyor ve bu etkileşim tabii ki hepimize çok fayda sağlıyor. Jüpiter yaklaşık 12 yılda bir burç değiştirir ve şu anda sizin için büyük bir içsel büyüme ve özgüven kazandıran bir pozisyonda bulunuyor. Ancak geçen Temmuz ayından itibaren Jüpiter kısıtlayıcı gezegen bizim diye bildiğimiz Satürn'ün baskısı altında olduğu için hayatınızda böyle genişleme ve büyüme süreçleri biraz gecikmeli aslında ilerlemiş olabilir. İşte bu hafta itibariyle Jüpiter'in üzerindeki bu Satürn baskısı azalmaya başlıyor ve Venüs'le olan bu olumlu bağlantısı özellikle sizin için iş ve sosyal hayatınızda çok önemli destekler alabileceğinizi gösteriyor. Bu hem şanslı tesadüfleri hem de aslında kimleri tanıdığınızın önemli olduğu bir dönemi işaret ediyor. İş yerinde böyle sosyal çevrenizde veya profesyonel bağlantılarınız aracılığıyla çok değerli fırsatlar yakalayabilirsiniz sevgili ikizler. İşbirlikleri, yeni projeler, finansal kazançlar açısından son derece gerçekten verimli bir hafta olabilir sizler için. Eğer işiniz gereği böyle insanlarla iletişim halinde olmanız gerekiyorsa bu hafta yeni tanışacağınız özellikle kişiler gelecekte size son derece büyük avantajlar sağlayabilir bu hafta ve enerjiyi yönlendiren gezegen Mars Satürn'e de çok olumlu bir açı yapıyor. Mars her ne kadar şu anda geri harekette ve burcunuz ve Yengeç burcunda rahat hissetmediği bir konumda olsa da Satürn'le yaptığı bu etkileşim size özellikle kariyer ve hedeflerinizle ilgili son derece disiplin, azim ve dayanıklılık kazandıracak. Geçtiğimiz 2 yıl boyunca Satürn'ün sizi iş ve kariyer alanında büyük bir dayanıklılık testine zaten soktu. Eğer bu süre boyunca sorumluluklarınızı yerine getirdiyseniz gerçekten ve çaba gösterdiyseniz, kendinizi de geliştirdiyseniz şimdi işte bu çabanın sonuçlarını almaya başlayabilirsiniz. Bu hafta sabrınızın karşılığını alacak anlardan bir hafta olabilir. Mars ve Satürn arasındaki bu bağlantı aynı zamanda böyle kendi işinizi büyütmek, yeni projeler başlatmak veya böyle uzun vadeli bir anlaşmaya hatta imza atmak için harika bir zaman dilimi olabilir sizler için. Ancak işte bu süreçte fazla lütfen aceleci davranmamanız ve her adımı da dikkatlice planlamanız gerekecek ve haftanın ortasında ay fazı değişiyor sevgili ikizler.
Bu özellikle çalıştığınız büyük bir şirket, kurum veya önemli bir kişi karşısında son derece dikkatli olmanız gerektiğini de gösteriyor. Eğer böyle profesyonel bir ortamda veya böyle büyük bir organizasyon içinde şayet yer alıyorsanız karşı tarafın beklentilerini son derece iyi analiz etmelisiniz ve bu dönemde sadece kendi yeteneklerinizi göstermekle kalmayıp insanların aslında ne istediğini anlamanız da gerekiyor. Başarıya ulaşmanın yolu sadece kendi güçlü yönlerinize odaklanmaktan değil, aynı zamanda da başkalarının ihtiyaçlarını da doğru şekilde anlamaktan geçiyor. Şimdi haftanın önemli bir diğer açısı tabii ki Merkür ve Jüpiter'in arasında oluşacak kare açı. Genellikle kare açılar evet zorlukları ifade etse de Merkür ile Jüpiter arasında gerçekleşen bu açı aslında sizi daha cesur olmaya ve hatta kendinizi daha açık bir şekilde ifade etmeye teşvik edecek bir açı ve bu açı büyük fırsatlar sizler için yaratabilir. Ancak dikkatsizlik ve aşırı özgüven nedeniyle bazı hatalar yapma riskiniz de var tabii ki. Kendinizi ortaya lütfen koyarken ve büyük düşüncelerle hareket ederken biraz abartıya kaçmamaya ve gerçekçi olmaya lütfen özen gösterin ve bu hafta boyunca konuşmalarınız, yazışmalarınız, hatta anlaşmalarınız son derece büyük önem taşıyor. Eğer bir iş görüşmesi şayet yapıyorsanız veya önemli bir toplantıya katılıyorsanız veya kendi işinizi hatta büyütmek için bir girişimde bulunuyorsanız cesaretle kendinizi ifade etmek çok önemli olacak gerçekten. Bu hafta hayatınızdaki önemli bir hedefe ulaşma yolunda büyük bir ilerleme evet kaydedebilirsiniz. Ancak bu fırsatlardan en iyi şekilde yararlanmak için ne istediğinizi çok net bir şekilde belirlemeniz ve bunu karşı tarafa da anlatmanız gerekiyor. Eğer kararsızlık içinde olursanız veya yolunuzu tam olarak çizmemişseniz işte bu şanslı dönemi asla değerlendiremezsiniz. Özellikle iş hayatında, kariyer gelişiminde veya uzun vadeli projelerde geçmişte gösterdiğiniz azmin ve kararlılığın meyvelerini toplama zamanı ve vakti geldi. Kendinize lütfen güvenin, cesur olun ve doğru insanlarla bağlantılar kurarak bu haftanın sunduğu fırsatları en iyi şekilde değerlendirin. Ayrıca yine bu hafta sezgilerinizin de çok güçlü olacağını unutmayın ve mantığınız kadar iç sesinize de lütfen kulak vermelisiniz. İşler böyle hızlı gelişebilir çünkü, ancak doğru seçimler yapabilmek için içgüdülerinize güvenmeniz çok önemli olacak. Bu hafta sizin için büyük bir ilerleme ve başarı haftası olabilir. Ancak dediğim gibi odaklı ve kararlı olmanız gerekecek sevgili ikizler. Tekrardan bir başka videoda görüşmek dileğiyle.